Eşimizde, dostumuzda, sevdiklerimizde gelip defnetmek isterdik ama burada hani birinci derecede 5-10 kişiyle mezarın başında cenaze namazı defin ediliyor. Ailesinden birini kaybetmeyen insan bu hastalık grip gibi geliyor. Ama ailesinden biri olup da bunun çektiği sıkıntıları gören insanlar bu hastalığın hiçbir şakasının olmadığını yani virüs rüzgardan bilene geliyor benim kanaatimce. Her şey insanın kendisinde bitiyor. Bir bakanlığı çabalamasıyla olmuyor. Herkes kendi önlemini kendi almak zorunda. Annem babam gömdüğümüz gün ertesi gün annemi götürük annem pozitif çıktı. Hepimiz ayrıldık. Cenazemiz ölümümüzü ne yaşayabildik ne anlayabildik. O yüzden yani çok üzüntülüyüz. Biz başkalarında duyarken konuşmaz çok kolay oluyor fakat yaş başımıza geldiği zaman çok şaşırıyoruz. Sanki bize bulaşmayacak da ortada bir varsayım varmış gibi hareket ediyoruz ama hiç öyle değil. Allah kimsenin başına vermesin bu hastalığı yani zor yani anlatmak hani tarif edilmeyecek bir şey yani. Ya maskelerini taksın, çok sosyal mesafeyi korusunlar. Çok dışarı çıkmasınlar. Kendilerini korusunlar yani. Eşlerini, dostlarını korusunlar.